Sokaklarda bütün insanlarımızın genelde bizim Türklerin veyahut da sokakta kavga bilmeyenlerin veyahut da en ufak bir şeyde insanların levye çekip, sopa çekip, bıçak çekip, tabanca çekmelerini herkes biliyor. Dolayısıyla şimdi ne yapıyoruz? Burada geliyor birisi sopayla bir hamle yapmak istiyor. Sopa nasıl sallanır? Bir kere onu göstereyim. Sopa. Bir, bizim insanlarımız sopayı ya böyle sallar, bir de salladığı zaman sopayı böyle düz sallamaz. Hurra, Allah ne verdiyse böyle abanarak böyle kafaya indirmeye çalışır sopayı. Dolayısıyla bir insan sopayı salladığı zaman, şöyle abandığı zaman, dolayısıyla bu şekilde bütün gücünü koluna, bütün performansını koluna ve şu omuzlarına harcıyor. Dolayısıyla bütün ayaktaki bu belden aşağısındaki güç bütün yukarıda oluyor. Dolayısıyla alt tarafı boşlukta kalıyor. Bu boşluğu kullanıp, püf noktası bu, bu boşluğu kullanıp bütün hamlesiyle birlikte kendini karşı tarafı bertaraf etmek önemli olan. Karşı tarafı etkisiz hale getirip hiçbir şey yapmadan, fantezi yapmadan, herhangi maceraya girmeden çok basit bir şekilde yöntemle kurtarmak gerekiyor. Şimdi birisi bize sopa sallıyor. Sopa sallama şekilleri: bir, insan böyle sopa sallar. İki, buradan sallar. Hiç kimse sopayı böyle sallamaz birisine vurmak için. Kürekte, sopada, baltada ya böyle sallar adam, ya böyle sallar, ya tek elle sallar. Kısa da uzun da fark etmez. Şimdi böyle bir sopa sallıyor arkadaşınız. Salla sopayı. Şimdi bakın, ben şimdi burada hiçbir şey yapmıyorum. Sopadan at. Kaçtın. Bak kaçtım ama o kadar çok dengesiz attı ki sopayı tavana vurdu. Yani o kadar çok dengesiz de dışarıda bunu atacak ki kendini darmadağın edecek. Dolayısıyla tekrar atıyorsun. Kaçtım. Burada sopayı yemeniz %70, %80 kaçamazsınız. Kaçarsınız, çok iyi dövüşçü olmanız lazım, seri olmanız lazım, analiz yapmanız lazım, kaleci kadar refleksleriniz kuvvetli olması lazım kaçabilmeniz için. Ama şimdi bir şey bilmiyorsunuz. Dolayısıyla yenisiniz ve bu sopadan da kurtulmak istiyorsunuz. Tek yapacağınız şey sopanın mesafesini kısaltmak. Sopaya içeriye girmek demek, sopanın arkada kaybolması demek. Adamı direktman buraya aldınız. Bu bir. Gel. Bak. Hamle yaptı. Bu iki. Neden kal orada? Çünkü vücut nerede? Burada. Aldım burayı. Adamı kaldırabilirsin buradan. Zırt atabilirsin. Gel şimdi hızlı gel. Geldi. Bak. Hop. Attın gitti. Veyahut da farklı şeyler yapabilirsin. Geç. Bir daha attın.
Al. Adam zaten kendi kendini zaten attı yere. Ben hiçbir şey yapmadım. Tekrar geç. Üçüncüsü at. Gene bir şey yapmadım. Vücut çalımıyla o boşa gitti. Ne yaptı? Mesafeyi kısalttı. Gel. Fantazi olayı tekrar salla. Adamlar fantazi elini tutuyor. İşte şöyle bir şeyler yapıyor veyahut da gel bunu yap.